Sanki siz etmişsiniz yani.
Kamerayı açmak bu kadar zor olmaması lazım bir uygulamanın. Nefret ediyorum ya. Yemin ederim yani şu başlaması, bitmesi on dört saniye oldu. Videoya giremedim ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. onuncu yıl dönümümüz kutlu olsun oyunda.
Yo!
Evet arkadaşlar, arkada da ses gelebilir. Ee, tabii ki de ee,
Evet, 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 evet. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İbrahim Aysan'ı İbrahim Aysan'ı da unutmayın.
ben diyecektim ama.
Buralarda bir yerde.
<laughs> Evet arkadaşlar, bomba gibi sezona giriyoruz. Şampiyonumuzu geldi. Parti, parti diye diye.
Evet, yo yoğucu kızımız.
Kraliçesi Vasat. <laughs> Kraliçe Yeşiltaş'ta geldi.
Yoğucu kızımız.
Hatta sesini bir dinleyelim.
Evet.
Sesini dinleyelim. Ben çok beğendim. Sağ olsun arkadaşım biri bana play kod alıp bana verdi. Onu da e, yapıştıracağım. Kontür ver dedim. Kontür parası çıkışmadı. Ama olsun, sıkıntı yok. En azından kostüm alma e, kodu bağlı gönderdi sağ olsun. Evet. Sesini din Evet, sesini nasıl dinleyeceğiz?
Teşekkür ediyoruz bu arada. Sesi açmadan dinleyemezsin. Ama çok, çok açma kardeşim. Sesini kısabilir videoda. Yo, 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 yo.
Kostüme bir bakar mısın ya?
Oğlum o kadar rapçi takılıyorsun. Az bir şeyler yap ya. Bir modları yap.
Bir dakika, sesini tam açmadım. Bir dakika.
Yo, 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 yo.
Yavaş yavaş. Görüyorsunuz arkadaşlar, deli yani. Deli. Ne diyeyim ben bu kostümü? Çok beğendim ya.
Ah.
Çok güzel bir kostüm. Zaten koruyucu deliydi. Bunu biliyoruz. Ve bu kraliçenin, bu parti kraliçesi <clears throat> kesinlikle güzel değil ses konusunda.
Benim benim kralımı dinlet bay ya. Benim rock'n'rollcu kralımı dinle. Benim rock'n'rollcu kralımı dinlet ya. Adam efsane ya.
Partilerin içinden sadece kraliçe, gerisi on numara. Ee, aslında Supercell'e yazmak istiyorsanız da yazın ya. Ses getirsin şuna. Ben yazmasını bilsem yazacağım ama bilmediğim için yazamıyorum.
Evet.
Evet. Ve benim köy Max. Ben salak gibi gidiyorum. Max köye altın bilet alıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım ama yani. Şimdi seri yapalım da partiyi. Değil mi? Katılıyor musun?
Evet, evet. Ona yüzde yüz katılıyorum arkadaşlar.
Evet. Evet.
Olsun. En azından alamadığı şeyleri Yeşiltaş'a çevirebilir. Sezonda alamadığı şeyleri.
Evet. Şampiyonu alalım. Hadi alalım bari. <laughs> Sen yok musun sen? Evet. Satın alma yerine bastım.
Evet.
Bastım, bekliyorum. seksen dört lira diyor bana. seksen dört lira diyor da bir dakika. Belki indirim indirim gelirse. Ay ananı, oyundan oyundan çıktık tüh. Bir dakika. Burada bir hata oldu. Aha.
Ne oldu?
Lütfen işleminiz bekliyor. Lafı bağda geçti.
Yemin et.
Bende de oldu.
İnan, inanma.
Harbi oldu. Oldu. Dur. Geliyor. Bir şey geliyor. Dur. Geldi.
Ha, evet. Ben,
Ama bende de oldu ha. Lütfen bekle bir işareti geldi. Demek ki fazla bastığım için olabilir.
evet.
Neyse. İndirim indirim gelir diye şey ettim. Geri çıkmak istedim ama neyse. Hadi.
Riske, işi riske atma kardeşim. Bu arada ben biraz korktum ama olsun.
<laughs> Ben seninkinde gözetmediydim ama.
Olsun ya. Ama ben o hatayı yaptı diye canım sıkıldı yani. Hanım sıkılmadı diye. Arkadaşlar meşhur bir Ağustos vakası yaşadığımız için şifreni girmeni istiyor. Yok, alabilirsin. Arkadaşlar dışarıdan da çektiğimiz için dışarıdan sesler gelebilir.
İşleniyor. İşleniyor.
Başarılı oldu desin.
İşleniyor.
Çabuk çabuk Teren. <laughs> Bizi üzme.
Tabi buraları montajla.
Tabi buralara bir şeyler ekleyebiliriz.
Ödeme başarılı.
Evet, o ara, o konuda sevindim arkadaş kardeşim adına. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Parti sezonunu bitirdim arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Parti serisi artık bende. Sıkıntı yok. Ama partili şekilde savaş yapacak mısın dersen kesinlikle ve kesinlikle yapmıyorum. Çünkü kraliçe gelen, ses gelene kadar savaşasım yok.
Ben, ben de yapmam. Evet.
Tabii şimdi beş dakikada parti şeyini almaya çalıştık ve aldık altın bilet. Ee, benim videom partiyi alıp da tamam mı bak partiyi aldık, bu şekilde bitmedi. Daha çok sürprizlerim var.
Evet.
Neler var biliyor musunuz? Ekran görüntüsünü keşke alsaydım.
Olsun. Fırıldağa giriyoruz.
Ya bu Selçuklu Devleti'nden ödülleri almıştım arkadaşlar. Klan oyunları ödüllerini. Şimdi diğer hesaplardan da kesinlikle ve kesinlikle
Evet, klan oyunlarında toplayacağız hep beraber.
orayı söyleyemedim. Nefesim yetmedi.
Olsun. Ben de tam, tamamladım.
Ta, e, tecrü-, ne derlerdi ona?
Videoda tecrübe kazanmış oldum ben.
Yok tecrübe değil.
Ne?
Te, bir şey derlerdi ya.
Olsun, neyse. A- aklımıza gelmedi.
Yorumlara yazın, ben lafı söyleyemedim. Evet.
Arkadaşlar yirmi yeşil taş.
Evet.
Ben burada yeşil taş kasıyorum.
Evet.
elli yeşil taşımı da cukkalıyorum.
yetmiş yaşı taş.
kırk yeşil taşımı da alıyorum. Duvar yüzüğü alırım normalde ama yok. Ee, buradan inşaatçı iksirini alabilirim. Ee, buradan laboratuvar ihtiyacım olduğu için keşke üç tane olsa da bir göze girse.
Evet.
Buradan da kesinlikle ve kesinlikle inşaat kitabını alalım. Daha bitmiyor tabii ki de.
Biter mi yani? Bitmez.
Tabii ki de pembe iksir ürünümüzü de alalım.
Tabii. Arkadaşlar dört bin skoru yapmanın faydaları.
Evet, kesinlikle. Evet, bir sürpriz daha var arkadaşlar.
Tabii sürprizler bitmiyor arkadaşlar.
<clears throat> Sürprizler bende bitmez.
İbrahim kardeşimin kanalında sürprizler bitmez.
Evet, şimdi, şimdi hemen profilimizde görüyorsunuz, kuzu gibi bin yeşiltaş bekliyor bizi orada. Onu hemen aldım. Sosyal ne var bilmiyorum ama hiç bakasım yok. bin yedi yüz elli iki yeşiltaşım oldu. Burada görüyorsunuz kral ve e, şampiyon diyecektim ama koruyucumuz var.
Evet, tek ne eksik?
Kraliçe.
Bir de Hua.
Yapacak bir şey yok. bin beş yüz yeşil taşı
Aldık gitti. Hayırlı uğurlu olsun.
aldık ve parti buradan da setledik ama tabi şampiyonu da e, parti e, bir sonraki e, senenin Ağustos ayında inşallah Yeşiltaş tabii ki o zamana kadar birikir. O zaman da tabii ki de alacağız.
Buradan da spoilerını verdin yani.
İlla ki yani spoiler vermesem bile illaki anlayacaklar. <laughs> Ha, şampiyona, şampiyon mesela B B on üçe geçiyorken şampiyona kostüm almayacağım ama alacağım, o ayrı mesele. Evet, tek yürekten bir selam veriyorum.
Devam ediyoruz. Evet, tamam.
Kostüm almıyorum arkadaşlar. Yani kostüm yeter daha. Fırıldağı aldık. Yeter.
Yeter, fazla bile. <laughs> Şu anda.
Evet. Ha, ödüllere gelelim. Oo, burada pembe iksiri alamıyoruz. İnşaat kitabını alıyoruz iyi. Ama pembe iksir ürününü kullanalım gelmişken.
Evet.
Değil mi?
Güzel oluyor yani bu şekilde.
Oho, pembe iksir ürünü kullanalım diyoruz ama pembe iksiri birikmiş. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de tam takırlı <laughs> duvara.
Duvara yatırıyoruz.
Den önce ordu kampım var mı? Ordu kampına basmışım. Bu zaten basılı mı? Basılı, evet basılı. Bir saniye şunu. Ya şu oyunun şöyle takılma huyları yok mu? Deli oluyorum ha. Bir tane mi ordu kampına basılmış? Diğerleri basılmış zaten. O zaman pembe iksirleri bol bol. Tabii ki de.
Duvara basıyoruz.
Çünkü ürün kullanacağım için laboratuvarı doldururuz arkadaşlar. Sorun yok.
Değil mi Samet abi?
Aynen öyle.
Ne kadar güzel ya. Biz zamanında üç milyon verdik bu duvara. Tamam.
Şimdi kaç?
Şimdi bir milyon, bir milyon.
Evet.
Selçuklu Devleti hep üç milyon verdi bunlara. Ev gibi.
Ya ben de, ben de verdim ya üç milyon.
Günler.
Ben de verdim üç milyon kardeşim. Ertuğrul Gazi'de, Osman Gazi'de.
Bir zahmet veriver.
Evet.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bu konuda Supercell'e de yani kesinlikle ve kesinlikle şikayetçiyim. O kadar indirim yapıyor. Bizim ana hesaplarımız bu indirimleri görmedi.
Aynen öyle.
Hı. Hep fazlalık gördü. Buradan ne yapabilirim biliyor musunuz? Ah, öfke olsaydı basardım ama. Şimdi yani gidip de görünmezlik iksirini kullanmıyorum zaten. Görünmezlik iksirini mi basacağım? Yok.
Ne var?
Giderim buradan Pekka'ya basarım.
Daha iyi.
Ya Pekka ya da bebek ejder. Ama, ama bebek ejderi de kullanmıyorum.
Bebek ejder de olabilir.
Aslında ben bu burada balon balon daha mantıklı.
Kullan.
Çünkü balon kullanıyorum.
O zaman balona bas.
E, kullandığım askeri basmak istiyorum şahsen.
Balona bas.
Birlik kitabım var, bitirebilirim ama bitirmeyeceğim. <clears throat> Ödülleri aldık. Aldıysak hemen diğer ödüllere. Tabi bunları arkadaşlar ben e, harcayacağım. Harcarken de video çekmeyeceğim. Yani her şeyi video kaydına alırsam onu o kadar beklemem lazım ki. Yani buradan yakışıklı mı oldum ya ben? Bir bakıyorum. Bayağı da yakışıklıymışım ha ben. <laughs> Şapka, şapka çok yakışıklı.
Yok ya, yok şeydim İbo'cum.
Evet, buradan ne yapabiliriz? İnşallah diyeceğim. Pembe iksirini alamıyoruz. İnşaat kitabını alamıyoruz.
Tabii.
Ben bir harcamalar yapalım ya.
Evet.
dokuz milyona ne basabiliriz?
Arkadaşlar burada da yani hesaplarından fazla ilgilenmediği belli yani.
Abi ne yapayım? İlgilenesim yok yani. Bana hak verin arkadaşlar. Hak verin. Ben şimdi gidip de ganimet kasarsam olmaz. Giderim buradan madalyamı paşa paşa altınımı veririm, tamam. Oradan da efendime söyleyeyim okçu kulesi fazlalık istiyor. Yapıştır abi. Yapıştır abi. Bitti. Ne gerek var aksiyonlara? Ondan sonra pembe iksir ürününü kullanacağız. Pembe iksir ürününü de e, dokuz milyon. Bir duvar yapıştıralım. Zaten fazla istediği için üç, altı, dokuz. Tam da basabiliyorum üç tane duvar. altı, dokuz. Tamam. Ondan sonra buradan da pembe iksir ürünümü kullanırım. Tamam. Sonra buradan laboratuvarımı da çalıştırırım. Ee, yıldırım yok. Ya istedim büyü yok. Büyü olmadığı için giderim buradan balona basarım. Daha iyi. Sonra büyücüye basarım arkadaşlar. Diyeceksiniz büyücüye niye basmadınız? Süper büyücünüz açılır diye. Gerek yok çünkü kullanmadığım için Kullanmadığım bir şeye basasım yok. Evet. Buradan yeşil taş biriktirmiyorum ama yeşil taş alasım var. Yani orada kuzu kuzu bekliyor beni. E, ne yapayım?
<laughs>
İnşaatçı iksiri. Buradan duvar yüzü değil de laboratuvar alayım yine. Evet. Pembe iksir ürünümü yine oraya koyalım.
Başka aldı mı kardeşim bu hesap?
Var G S. Bende hesap bolluğu var. Biliyorsun.
<laughs>
Son şövalye. Ha, G S'ye geçemedim. Neyse son şövalyeden sonra G S'ye geçerim. Bir de benim para hesaplarım var. Allah'tan onları geliştirmiyorum da. Onlarla başkent altını kasıp klanıma tabii ki de yardımcı oluyorum. <clears throat> Ee, burada da pembe iksir kalmış. Bu, e, bu arada arkadaşlar yeni bastım ben B B ona. Bir hayırlı olsun dersiniz ya. Buraya kadar izlediyseniz. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Maşallah. Ee, ben buna laboratuvar e, pembe iksiri nasıl vereceğim? Eyvah. Bomba kulesi işi halletti. E, ne yapacağım?
Ne bileyim ben. İnşaatçı yok mu hiç?
Hepsi çalışıyor takır takır.
Eyvah.
yedi saat en kısası da.
Eyvah.
Yeşil taşım da yok. Ee, şöyle yapabilir miyim diyeceğim. Burada satılacak bir satmaya değer bir şey yok. Şimdi altın ürünü mü satayım?
Yani.
Pembe iksir ürünü mü satayım? Bu biraz daha kalsın. Ben buna videoyu almayacağım. Yapacak bile bir şey yok çünkü. Canım pembe iksir ürünü de yani gidip de göz göre göre satılmaz.
Evet.
Da bir de yeni B B on yaptım oraya. O bana lazım olabilir. Evet yani ses gelebilir demiştik zaten.
Dış ortamda çektiğimiz için kardeşim onda yapacağımız bir şey yok.
Sorun yok. Sorun yok. Ben bu sesi açık bıraktım. İnşallah benim sesimde bir problem olmaz.
<laughs> İnşallah. Sesi bence kapat şu anda.
Zaten gitti giden. Videoyu ben full sesli oynadığım için. Evet. E, yeşil taşlara yine bir dönelim, değil mi? Ya belli zaten ne alınacak ne alınmayacak. Az çok.
Yani.
Evet. Görüyorsunuz sizlerle hem kostüm aldım, hem klan oyunları ödülleri topladık.
Hem de sezonu aldık.
Hem de sezonu aldım.
En büyük sezonu.
Bence bence hiç <laughs> o hesaba gerek yok aslında max olmasına rağmen sırf kostüm ee, set yapmak için aldım arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim tekrardan. Evet, bir sonraki vid- videoda görüşmek üzere. Kendinize cici iyi bakın. Ee, uzun zamandır video atmamıştım. Sırf bu sezonu beklediğim için atmadım. Biraz da e, izlemelerim düştüğü için atmadım. Canım sıkıldı. Bunu aldım. Oyuna giremedim dosdoğru. Zaten internetim yok.
Buldukça girmeye çalışıyorum. Lig olsun bilmem savaş olsun. Yani hediyelerle ayakta durmaya çalışıyorum. Ben bu videoyu bir de e, nasıl atacağım diye düşünüyorum. Nasıl atacağım? Hiç bir fikrim yok.
Bu, buluruz bir şekilde ya, yolunu buluruz.
Yani internet bulmaya çalışacağım. İşte biz bunlarla ayakta durmaya çalışıyoruz. Keşke de çalışsaydım ama neyse işte. İş yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir şey demek istiyorsan hemen ekle.
Samet Özdemir Clash of Clans demek istiyorum. İbrahim Aysan, kendi kanalında söylemedin ama ben söyleyeyim.
Gerek yok.
İbrahim Aysan YouTube kanallarını, iki kanala da abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Yani. Zaten bu videoyu izliyorken kanalı illaki görüyorlar. Bir abonelik ya da like işte bilmem ne.
Yani yani.
Ben bunları çok söylemeyi sevmiyorum. Başta söyledim iş bitiyor.
Yo'la kalın. Yo, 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 yo.
Allah'ın particisi. <laughs> Neyse on altı buçuk dakika olmuş. Ben aslında yirmi dakika yapacaktım ama.